Evet, evet, evet. Kısacık ve minnacık şarkı arasından sonra Mola FM'de programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz demek isterdim. Lakin siz sevgili dinleyicilerim, evet'i duyduğunuzda yavaş yavaş bu güzel programımızın da sonlarına doğru geldiğini bilmektesiniz. Tam 2,5 saat yayındaydım. Güldük, eğlendik. Hatta günün konusuyla tartışma bile yarattık. Derken yavaş yavaş programımızın sonlarına doğru geldik. Her güzel şeyin sonu olduğu gibi programımızın da sonu geldi. Ben çok keyif aldım. Yorumları okudum, değerlendirdim. Sizler de çok keyif aldınız. Bir kez daha çok teşekkür ediyorum bana eşlik ettiğiniz için hepinize. Şu an fonda ne duymaktasınız? Sevgili Zeynep İnadı Bırak şarkısını duymaktasınız. Ben bu şarkıyı çok severim. Beni gençliğime getirir. Çok eski bir şarkıdır. Kapanış şarkısı olarak seçtim. Umarım ben vedamı gerçekleştirdikten sonra bu mikrofonda Mola FM'de keyifle dinlersiniz. <clears throat> Şöyle bir Instagram'a bakıyorum. Instagram'dan sevgili Onur Beyefendi ulaşmış. Demiş ki kraliçe süperdin, beni büyüledin demiş. Çok teşekkür ediyorum. Yine Instagram üzerinden sevgili Ahmet Beyefendi ulaşmış. Prenses iyi ki varsın demiş. Kulağım her daim sende demiş. Teşekkür ederim. Yine Instagram üzerinden sevgili Emel Hanım ulaşmış. Emel Hanım da bizleri dinlemekteymiş. Çok teşekkür ederim. Yine Instagram üzerinden sevgili Damla ulaşmış. Damla da yayın süperdi ablacığım, sen bir kraliçesin demiş. Teşekkür ediyorum. Şöyle bir Twitter'ıma da göz atmam gerekirse Twitter'dan sevgili Ozan Beyefendi ulaşmış. Çok pardon. Ozan Beyefendi de yayın süperdi, kulağım sizdeydi demiş. Teşekkür ediyorum. Yine Twitter üzerinden bizlere <clears throat> Ezel ulaşmış. Bu başka bir Ezel. Sanırım bir beyefendi. <laughs> Yayınınız süperdi. Mest oldum demiş. Çok teşekkür ediyorum. Yine Twitter üzerinden bizlere <clears throat> Özlem ulaşmış. Özlem de süperdi yayın. Her daim kulağım sende diye eklemiş. Teşekkür ediyorum kendisine. Güldük, eğlendik. Vedamıza geldik. Hatırlatmamızı yapalım o zaman. Hatırlatmamız neydi sevgili dinleyicilerim? Lütfen kan bağışında bulunalım. Kan bağışında bulunmak hayat kurtarır. Hayat kurtarmak siz sevgili dinleyicilerimin hayatını kurtarır dedikten sonra, sizler için bu güzel hatırlatmamı da yaptıktan sonra ben yavaş yavaş gideceğim. Sizleri sevgili Zeynep ve şarkısıyla baş başa bırakacağım. Hoşçakalın.